Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir açma tarifi vereceğim. Malzemelerimiz yarım paket yaş maya, 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, su ve süt ılık olsun, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, alabildiği kadar un, 2 tane yumurta kullanacağız. Bir tanesinin sarısını üzeri için kullanacağız. Ayrıca 2 kaşık tereyağı kullanacağız. Tereyağını hamurumuzu yaptıktan sonra en son kısımda kullanacağız. Şimdi hamurumuzu yapalım. Mayanın üstüne ılık süt ve suyu dökelim. Mayamızı eritelim. Maya eridikten sonra sıvı yağını dökelim. Arkasından yumurtasını da koyalım. Şeker ve tuzu da ilave edelim. Bunu güzelce karıştıralım. Şimdi bu karışıma unu ilave ederek güzelce hamurumuzu yapalım. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel olur. Hamurumuz hazır. Şimdi 15-20 dakika dinlendirelim. Mayasının gelmesi için bekleyelim. Hamurumuz mayalandı. Artık açmamızı yapabiliriz. Önce tezgahımızı alalım. Tezgaha aldım hamurumuzu. Şimdi bunu küçük küçük bezeler yapacağız. Şu kadar küçük. Cevizden birazcık büyük bezeler yapalım. Bezeleri yaptım. Bu şekilde ben üstüne bir örtü koydum. Şimdi aldığım bir tanesini elimle birazcık açıyorum. Sonra bir parça tereyağı koyuyorum. Bu şekilde sürelim tereyağını. Tekrar bir beze daha alalım. Yine aynı. Onu da birazcık elimizle açalım. Diğer tereyağı koyduğumuz bezenin üstüne koyalım. Ona da biraz tereyağı sürelim.
Sonra hem iki tarafa ayırarak çeke çeke saralım bunu. Şu şekilde bunu diğerlerini yaparken birazcık bekletelim. Ben tereyağı sürüp hazırladım. İki taneyi üst üste koymuştum. Şimdi böyle hafifçe şu şekilde birazcık açalım. Sonra bu şekilde hafif kıvıralım ve iki ucunu birleştirelim. Açmamız hazır. Şimdi diğerlerini de hazırlayalım bu şekilde. Şöyle birazcık açıyorum. Biraz elinizle yuvarlayabilirsiniz. Hepsinin biraz mayası gelmiş beklediği için diğerlerini yaparken. Sonra bu şekilde çevirelim biraz, yani kıvıralım. Sonra iki ucunu birleştirelim. İki tepsi açmamız oldu. Şimdi yumurta sarısını süreceğim. Yumurta sarısının üstüne bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı döktüm. Şimdi güzelce karıştırıyorum bunu. Açmalarımızın üstüne sürelim. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında açmalarımızı pişirelim. Açmalarımız pişti. Hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Bir tanesini göstereyim size. Bu şekilde kat kat. Afiyet olsun.